Merhaba arkadaşlar, yayına ve kanala hoş geldiniz. Bugün hep beraber daha önceden bir kere yaptığımız ama bundan sonra bol bol karşımıza çıkacak Unity tutorial'ıyla karşınızdayız. Ne yapacağız? Bugün shader grafikten texture kaydırmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Scrolling veya mover diye de geçer. Ben kodcu değilim, game artistim. O yüzden hiç kod girmeden yapılan shader'ları öğreniyorum bir yandan, bir yandan da tam öğrendiğimden emin olduğum zaman da onların tutorial'ını çekmeyi düşünüyorum. Genelde benim tutorial'larım hep game artistlerin işini kolaylaştırmak içindir. Daha önceden videoları izleyenler bilir. O zaman başlayalım. Şimdi shader'ımıza geldik. Ben Unity iki bin yirmi nokta üç nokta kırk bir F bir kullanıyorum. Daha önceden olsaydı ne yapmanız gerekiyordu? Bir önceki sürümlerde Package Manager'dan buraya U R P falan indirmeniz lazım. Burada her şey hazır. Çok fazla bir şeyle uğraşmıyoruz. Hiçbir şey indirmiyoruz. Direkt buradan Create diyoruz. Shader diyoruz. Boş bir shader graph sayfası açıyoruz. Bunun adını da Scrolling yazalım. Ya da Mover veya Texture kaydırma, artık orası size kalmış. Bu arkadaşa çift tıkladığımız zaman karşımıza şöyle bir şey geliyor. Ben şimdi bunu maximize diyorum. Burada boş bir shader graph'ımız var. Şunu da yukarı alayım. Bunu doldurmak için ilk önce şuradaki graph settings'e geliyoruz. Universal'ı seçiyoruz. Universal Pipeline'de çalışıyorum. Şimdi bunları daha sonradan detaylı anlatacağım. Bizim için şu an önemli olan base color, yani materyalin rengi. Biz buna bir tane texture atacağız. Sonra o texture'ı istediğimiz yönlerde kaydıracağız. Bu işte ekranda yazı kaydırma olsun, üretim tezgahındaki texture'ı kaydırma olsun. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Aslında ben bunu daha çok World of Warcraft'ta gördüğüm texture kaydırmaları örnek alıp ona göre bir şeyler yapacaktım. O kadar hazırlanma fırsatım olmadı. Şimdi ilk olarak node oluşturacağız arkadaşlar. Create node dediğimizde burada bir sürü node'umuz var bu panellerin altında. Bunları tek tek zamanında yeni tutorial'larda göstereceğim. Bizim için şu an ihtiyacımız olan şey Sample Texture. Sample Texture iki D. İki boyutlu bir texture atacağız. Texture'ımız buraya geldiğinde şurada ayarları var. Ben şimdi buna şuraya tıklıyorum. Bir tane ok texture'ı alıyorum. Şimdi bu texture'ı ne yapacağız? Bu texture'ın R G B'sini base color'ımıza verdiğimiz zaman modelimizin üstünde zaten texture'ımız direkt beliriyor. Ama biz bunu kaydırmak istiyoruz. Bunun için bir takım bir şeyler yapacağız. Ama ilk önce bunu materyalin üstünde ayarlayabilmek için scrolling'e koymamız lazım. Şuraya bir backboard'a koymamız lazım. Onun için ne yapıyorum?
Hmm, direkt buradan şey convert to desem şey yok. O zaman tiling için. Hayır. Main texture, buraya bir tane texture iki D atalım. Değil mi? Buna da texture diyelim. Sonra bunu alalım. Bunu alıp buraya koyalım. Buraya hangi paneli atarsak save as dediğimizde, materyali oluşturduğumuzda bunu materyalin üstünden değiştirebiliyoruz. Buradaki ismi de bu arada referansa alttan çizgi koyup şu isimde koyarsanız yazılımcı arkadaşınız bunu çok kolay bir şekilde kullanabilir, değiştirebilir. Bunu koymadan önce şu an texture'ı görelim istiyorum. Buranın içinde şey yapalım. Buna ne yapacağız? Buna bir tile and offset vereceğiz ilk önce. Geldik. Tile and offset dedik. Bu node'umuzu aldık. Bu node'umuzu alıyoruz ve bunu U V'mize koyuyoruz. Bu ne işimize yarayacak? Bunları buradan değiştirdiğimiz zaman çok uzun sürmez Eren'cim. X yönünde texture'ımızı bu scale ediyor. Bu Y yönünde scale ediyor ama bizim istediğimiz offset. Yani şuradan biz bu texture'ın X yönünde veya Y yönünde kaymasını istiyoruz. Bunun için ne yapacağız? Buna bir tane zaman eklememiz lazım. Sağ tuşa tıkladım. Geldim buraya time dedim. Time'ı da aldım. Offset'e koyacağım. Çünkü biz kaydırmak istiyoruz. Scale etmek istemiyoruz texture'ımızı. Gördüğünüz gibi şu an ikisinin de bir değeri olduğu için şu şekilde kaydırıyor. Ama ben diyorum ki Y yönünde kaydırma. Sıfıra getirdim. Bu sefer sadece, hayır, bir dakika, yanlış şey yaptım. Burada bir hata yaptım. Çünkü ben şu an U V'nin scale'ini kaydırıyorum. Bu bir değerinde olacak. Bu time'ı değiştirebilmek için benim buraya bir float atmam lazım. Buna time diyelim. Time'ı getirdik, buraya koyduk. Bunu da geldim create node'dan multiply diyeceğim. Multiply'ı genelde tutorial'larda çarpan olarak söylüyorlar ama benim için bu karıştırıcı. Çünkü benim matematikle çok alakam yok. Çarpan deyince, birazcık matematiğe girince benim beynim duruyor. O yüzden multiply, multiply dediğim zaman iki tane node'u birbirine bağladığımızı, birbiriyle karıştırdığımızı düşünün, tamam mı? Time'ı da geldim B'sine verdim. Bunu da geldim buranın offset'ine verdim. Şimdi ne olmuş oldu? Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir şey olmuş oldu. Bunu save diyorum. Ondan sonra bunu maximize'dan küçültüyorum. Sağ tuşa bastım. Create dedim. Materyal atacağım buraya bir tane.
Materyal nerede? Burada. Bu şekilde sağ tuşa basıp yaparsanız direkt üstünde tıkladığınız shader graph'ın materyalini getirir. Ya da normal bir materyal yarattıysanız burada zaten shaders'ta shader graph'ın içinde oluşturduğunuz shader'lar gözükecek. Buraya tıkladığınızda bu gelecekti. Bunu siliyorum hemen. Şimdi burada zamanı bir verirsem bu texture kaymaya başlayacak. Şunu save asset dedikten sonra ekrana geldim. Bunu da aldım. Buraya koydum. Ama ne var? Burada yaptığımız hatayı hemen söyleyeyim. İkisini birlikte alıyor offset'i. O zaman bunu ayırmamız lazım. Ben diyeceğim ki buna sadece X yönünde veya Z yönünde götür. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları birazcık geriye çekiyoruz. Bunu siliyoruz. Buraya bir tane vektör atıyorum. Vektör iki atıyorum. Neden vektör iki atıyorum? Çünkü sadece X ve Y'yi kontrol edeceğiz. Biz sanırım şu an sadece X'i kontrol etmek istiyoruz. O zaman zamanı vektörün X'ine vereceğim. Onu da geleceğim offset'e vereceğim. Bunu da save dedim. Normal ekrana geldim. Gördüğünüz gibi şu an sadece X yönünde gidiyor. Aslında tutorial bu kadar diyormuşum. Texture'a gerek var mı? Şu texture'ı şuraya bağlayalım. Şimdi ben bu texture buraya koydum, bağlamadım. Şöyle bir görüntü oldu. Burada iki tane texture gözüküyor. Ben bunun ikisinden kurtulmak için bu texture'ı alıyorum. Buraya bağladım. Save dedim. Materyale geldiğimde artık buradan o texture'ı seçtiğim zaman istediğiniz herhangi bir texture'ı buraya koyarsanız onları kaydırmaya başlarsınız. Şimdi burada zamanımız var. Çünkü zamanı texture'a bağladık. X yönünde bu zaman kayıyor. Bunun hızını artık buradan ayarlayabiliyoruz. Ama ben bunun U V'si doğru düzgün açılmadığı için bu üçgen böyle değil. Şurada gördüğünüz gibi aslında daha geniş. Bunu da kontrol etmek istiyorum. Bunu kontrol etmek için ne yapacağım? Bunu kontrol etmek için U V'ye buraya geliyorum. Bu arada float gördüğünüz gibi sadece tek bir değeri kontrol etmenizi yarıyor. Ama float'tan ben hangi değeri kontrol etmesini istiyorum? Vektördeki x'i, yani bunun offset'in x'ini kontrol etmek istediğim için buna verdim. O yüzden sadece buradan bunun hızını ayarlayabiliyorum. Şimdi bunu burada iki tane parametre var. Bu iki parametreyle oynamak istediğim için buraya geldim. Vektör iki veriyorum. Çünkü vektör iki hem x'i hem y'yi kontrol etmemi sağlayacak. Buraya tıkladım. Buna da ne diyelim? Tile diyelim veya scale de diyebilirdik. Ona geldik. Buradan tile U V'ye bağladım. Save dedim. Hemen gördüğünüz gibi Şuradan artık bunun bir değerini veriyorum. X'ini, Y'sini de bir veriyorum. Ama şu formu yakalamak için bunun X'ini değil, yok, X'ini de arttırabilirim. Y'sini de, ya tam olarak X benim işimi görüyormuş. Artık X yönünde U V'mi shader grafından kontrol edebiliyorum. Bunu da dört verelim. Hızını da bir yapalım. Bunu artık yazılımcı arkadaşınız bunun üstünde bir şey olur. O çalışırken aktif eder, kapatır. Hala o dokunmaz. Sadece zamanıyla ilgilenebilir ya da siz değiştirirsiniz. Şimdi ben bunun bir de rengine müdahale etmek istiyorum. Çünkü ben şöyle çalışıyorum. Gri formatta çalışıyorum. Bu şekilde de buna bir rengi multiply yapabilirim. İstediğim gibi rengi de buradan değiştirmek istiyorum. Normalde bunun texture'ını Photoshop'tan veya herhangi bir programı, hangi programı kullanıyorsanız oradan kullanmak istediğiniz renklere göre seçersiniz. Ama ben direkt buranın içinden müdahale etmek istiyorum. Scrolling'e geldim. Sonra Sample Texture'la bunu birazcık geri çekelim burayı. Bunların hepsini bir multiply yapacağım. Ama ilk önce buraya bir color atacağım. O color'ı da aldım. Buraya koydum. Bunun çıkışını buraya bir multiply attım. Dediğim gibi multiply benim için karıştırıcı. Şunu silelim. Bu color'ı da alalım. Buraya koyalım. Bunu da gelip base color'ımıza koyalım. Şimdi burası siyah olduğu için direkt burada da siyah gözüküyor haliyle. Ama artık buna müdahale edebileceğim. Yani ben buraya geldiğimde bu siyahın değerlerini değiştirdiğimde artık mover'ım benim istediğim herhangi bir renge dönüşebiliyor. Bundan sonra yapacağım bir şey kalmadı. Bu sadece X yönünde, dediğim gibi buradan hızını ayarlayabiliyoruz. Buradan scale'ini ayarlayabiliyoruz. Artık bundan sonra başka bir texture atarsak, örneğin bende şu varmış. Ama başka bir örnek hazırlamamış. Neyse. Shader'ımız hazır. Scrolling texture tek bir yönde. Mover texture tek bir yönde. Bu bazen doğru çalışmayabilir. Çünkü sizin modelinizin materyal U V'si doğru açık olmayabilir. Bunu ayarlamak için zaten buraya tile ekledim. Aklınızda bulunsun ama düzgün bir U V'de belki buna hiç ihtiyacınız kalmayacak. U V'ye göre de bir texture hazırladığınız zaman buna ihtiyacınız kalmayacak. Ben bir de bunun, bu arada şöyle play'e basalım, bir de normal play ekranında görelim. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Yani mesela burada da texture'ın bu şekilde olmasını istemediğim zaman bunu farklı bir I D'de şu köşeleri alırsam, sadece buranın I D'sine bu shader materyalini verirsem sadece burada oynayacak. Aklınızda bulunsun. Şimdi ben bundan bir tane daha kopyaladım.
Bu sefer de bu X yönündeydi. Şuraya X yazayım. Bir tane de yukarı aşağı örnek olsun diye bunu da. Bu da Y yönünde olacak. Örnek olsun diye bunu yapıyorum. Hemen geldim, maximize dedim. Bu sefer bunu aldım. Zamanımızı Y yönüne verdim. Bunun X yönünü sildim. Save asset dedim. Geldik, max çıktık. Bunu ne yapacağım? Bunu buna vereceğim. Bundan da hemen bir materyal oluşturayım. Bu materyali de aldım. Şunun ekranına vereceğim. Buna da Poem diye yazı var. Ama tabii ki bu gözükmüyor. Çünkü tile'ı sıfır. Bunun tile'ını bir yaptığımda bunun ekrana gelmesi lazım. Time'ımızda bir yaptığımızda color'ımızda açtığım zaman gördüğünüz gibi artık burada kayan bir yazımız var. Bunun hızını yine buradan sıfır nokta iki veya sıfır nokta bir, o artık size kalmış. Bu saatten sonra yukarı ve X ve Y pozisyonunda nasıl kaydırılacağını öğrenmiş oldunuz. Tutorial'ımız bu kadar. Yani yazılımcıya ihtiyaç duymadan, yazılımcıyı da veya yormak istemiyorsanız kendiniz hızlıca bu shader'ı bir kere hazırlayıp daha sonradan her seferinde texture değiştirerek her yerde, her projede kullanabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda Twitch kanalına gelip bizim modelleme yayınlarımıza veya daha başka Unity tutorial'larımızı canlı canlı dinleyebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Çok yakında başka Unity tutorial'larıyla, shadergraph tutorial'larıyla karşınızda olacağız. Bay bay.